Bilmiyorlardı ki ömrünü verdiğim 47 yılın her zerresinde bulunmaktan şeref ve onur duyduğum davamı dünyevi hiçbir menfaate değişmem, değişmedim.
Cumhuriyetin sonsuza kadar var olması her vatan evladının ahlaki sorumluluğu ve milli ödevidir diyerek Türk gençliğinin Cumhuriyete 100 yıllık yemin, ülkeye ömürlük sadakat şiarıyla hareket etmesine vesile olan liderimize teşekkür ediyoruz. Doğum gününüz kutlu olsun.
Türk gençliğini tek çatı altında toplayan liderimize teşekkür ederiz.
Doğum gününüz kutlu olsun Türkmen Beyim.
Tarihine, kültürüne, medeniyetine, öz değerlerine, inançlarına ve ruh yapısına sımsıkı bağlı, erdemli, enerjik ve sorumluluk sahibi bir gençlik arzu ederek Türk gençliğinin bu şuur ile yetiştirilmesine öncülük ettiği için liderimize teşekkür ederiz. Doğum gününüz kutlu olsun.
Sizler istikbalin huzur ve güven veren müjdelerisiniz diyerek Türk gençliğini istikbalin teminatı olarak gören liderimiz bizlere güvendiği için teşekkür ederiz.
Doğum günün kutlu olsun Türkmen Beyimiz.
Sözü bu, söylediğim cümle sözün özü bu. Tek damlada umman eyler bizi bu. Bir güzel ülküdür gönül verdiğim, bir güzel ülküdür gönül verdiğim, bir güzel ülküdür gönül verdiğim, bir güzel ülküdür gönül verdiğim.